Ben artık gitsem.
Zeynep! Bir kere de beni yanılt Zeynep.
Sen ne demek istiyorsun?
İnsanların seni merak edeceği aklına gelmedi mi hiç?
Bundan sana ne? Ayrıca sen ne arıyorsun ki burada?
Aslında haklısın. Bundan bana ne? Ama annenle Aslı seni merak etmişler. Hatta başına bir şey geldi diye düşündüler. Ben de onlara yardım etmek istedim. Ama görüyorum ki senin keyfin gayet yerinde.
Kendine gel, ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Niye, yalan mı söylüyorum? Her şey apaçık ortada.
Bence sözlerine biraz dikkat etsen iyi olur.
Seninle konuşmuyorum. Sen işine bak.
Bana bak.
Bir dakika. Lütfen sakin olun.
Ay şu hale bak ya. Ya Zeynep Emre'nin gözünü resmen kör etmiş. Hala nasıl kıskanıyor Zeynep'i? Görmüyor musun?
Görüyorum anne. Merak etme, görüyorum. Yani biz ne yaparsak yapalım işe yaramayacak. Emre bu aptal kızı unutamayacak.
Sen canını sıkma. Biz nasılsa o dilekçe işini hallettik. Artık Zeynep istese de Emre'nin yanında olamayacak.
Sen kim olduğunu zannediyorsun da benimle böyle konuşma hakkını buluyorsun kendinde? Benim neyim olduğunu sanıyorsun da gelip ikide bir karşıma çıkıp beni suçlayacak şeyler söylüyorsun?
Aslında haklısın. Senin nasıl birisi olduğunu unutuyorum. Ne halin varsa gör demem gerekirdi. Kiminle istersen onunla düşüp kalkarsın zaten.
Bana bak. Benim başımı belaya sokma.
Hey dur, dur, dur yapma!
Çık evimden dışarı.
Yapma! Değmez!
Değmez ha! Asıl senin için değmez be.
Defol git evimden, benim başımı belaya sokma.
Dur, ne yapıyorsun?
Neyse neyse. Hadi kimse görmeden gidelim.
İyi misin? Bir şeyin var mı?
Sen kimsin be? Ha, belanı mı arıyorsun?
Emre yeter artık, kendine gel!
Hı? Belanı mı arıyorsun?
Kendine gel!
Yeter artık, sabrımı zorlama!
Zorlasam ne olur? Kimsin sen?
Saçmalamayı kes artık! Ne yapıyorsun? Kendine gel artık!
Yeter artık. Az önce söylediklerini duymadın mı? Asıl sen kimsin? Defol git evimden. Başımı belaya sokma, defol!
Rahat bırak beni artık, rahat!
Gerçekten haklısın biliyor musun? Bana ne oluyorsa sen kimsin? Neyimsin benim?
Tamam. Geçti, önemli değil. Sakin ol.
Gözünüz aydın. Gayet iyi durumda kızınız. Korkulacak bir şey yok. Bakın, keyfi gayet yerinde.
Zeynep.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.